Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım, bugün irade edeceğim ve dünleşeceğim şeylerden aceleyle veya unutarak neler istimal edecek isem, ben onlardan her birinin önünde sana, ey Allah'ım, beni kazana hakkımdaki hükmüne razı eyle. Kaderimde bana hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Ta ki ben senin geciktirdiğin şeyin acele olmasına da acele verdiğin şeyin gecikmesini de istemeyeyim duasını takdim ediyorum Rabbim. Artık aceleyle veya unutarak yapacağım yanlışlara bu duam sayesinde mani olmasını ve beni mazur tutmanı niyaz ediyorum Rabbim. Niyaz ediyorum Rabbim. Bu dualarımızı İzzetin dergahından kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, bizleri el ayaktan düşürme. Kapılara muhtaç eyleme ya Rabbi. Eyleme ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.